Merhaba dondurmalar. Bugün yaptığım shortslarımdaki editleri yorumlayacağım. Çıkosebilirse 5, 2 de gelecek. Neyse başlayak. Kendi videoma bakarken geldi. Fikir O Y F D G L U S F Z H F O Y O S F O D T D U B Z. Evet, iyi ki gelsin.
You shouldn't be so angry. Butterfly wouldn't have to take
Yeni yaptım ve çok iyiydi. 10 bölü 10. Bir saniye.
18 Eylül 1800 Egemen topun sonuç olarak
Ders mi anlatıyorsun oğlum?
Yok anacığım, makyaj videosu çekiyor. Selçuklularda dolgun dudak makyajı.
O yeşil şeyi de alsaydı iyi olurdu. 8 bölü 10. Evet, sıradaki. Geç.
Silgini alabilir miyim?
Al, al tabii. Bir kere de kendi silgini getirsene be adam. <laughs> Buyur, buyur al.
Neden bu sahneyi seçtim? Daha iyileri vardı neyse 6 bölü 10. Sıradaki.
Haydi sahura! Haydi sahura!
Şablon olsa da sahneler acayip uyumlu 9 bölü 10.
I told you, I did before. I told you y'all got to pick my fruit out. Now listen, in addition to picking my fruit out, I want y'all to start going to the boutiques. You know what I'm saying?
İlk süper bir takım editim ve çok iyi olmuş 10 bölü 10. Evet dondurmalar, videom bitmiştir. 4937 725 milyar 288 milyon 263 bin 638 yıl. Sonra video atacağım için 4937 725 milyar 288 milyon 263 bin 738 yıl. Sonra görüşürüz.